Biz hareket alanında güvenlik güçlerimizin ihtiyaçlarına pratik çözümler üretmeye ayrı bir önem veriyoruz. Çeşitli tip ve özelliklerde optik sistemler, mayın ve patlayıcı tespitinde kullanılan dedektörler, lazer mesafe ölçer, balistik koruyucu başlıklar ve yeleklerin yeterli ve hızlı bir şekilde üretimine devam ettik. Terörle mücadelede en önemli tehditlerden biri olan EYP ile mücadele kapsamında farklı teknik özelliklerde araç, sırt ve çanta tipi karıştırıcı ve köreltici sistemlerin teslimatlarını sürdürdük ve bu anlamda önlem alma bazında çeşitli teknolojileri sahaya sürdük. Malumunuz EYP'ler aslında en çok can yakan, dünyada da en çok terör faaliyetlerinde kullanılan ve baş edilmesi güç olan bir alan. Çünkü bu alanda bir kaçma kovalamaca teknoloji yarışı var. Ama şunu belirtmek gerekiyor. Önlenen EYP saldırıları tabii ki kamuoyunda fazla bilinmiyor. Onlarca belki yüzlerce teşebbüsün önlendiğini bu sayede etkisiz hale getirildiğini söylemek isterim. Özellikle geçtiğimiz yıl içerisinde ilk kez kullanıma sunduğumuz makineli tüfekler için kesintisiz atış imkanı sağlayan taşınabilir mühimmat sistemleri ve ergonomik el bombası ekipmanları gerek pratik gerek yerli milli olması açısından önemli. Bunların hepsi hareket alanında çarpışan Mehmetçiğimizle birebir koordinasyon, bilgi akışı ve tasarım sürecinde birebir çalışma şeklinde geliştirilmiştir. İhtiyaca göre çeşitli tiplerde deniz ve kara araçlarımızın teslimatlarına devam ettik. Envanterdeki Fırat M60T ve Leopard 2A4 tanklarımızın modernizasyonuna hız verdik. Ülkemizde bir ilk olacak olan yeni nesil kriminal inceleme aracı Kraşları Emniyet Genel Müdürlüğü'ne teslim ettik. Her zaman söylediğimiz gibi bizim için önemli olan platformlar yanında sadece onların platform olarak değil, alt sistemlerinin ileri teknolojiler ve kritik sistemlerinin yerleştirilmesi ve millileştirilmesi asıl önem verdiğimiz konulardan birisidir. Bu anlamda elektronik harp, radar, haberleşme, görüntüleme gibi unsurları yerli ve milli olarak karşılamak için başlattığımız çeşitli projelerimizi de geçtiğimiz yıl tamamladık.
F-16 uçaklarımıza milli dost düşman tanıma sistemini entegre ettik. SİHA'larımızda kullandığımız ve geçtiğimiz yıl açık şekilde ambargoya maruz kaldığımız kameraların yerlisini, yani CATS kameralarımızı seri üretime geçirdik. Gelişmiş versiyonunun üretimine de geliştirme çalışmalarına başladık. Ar-Ge projeleri kapsamında katmanlı imalat, malzeme, kızıl ötesi lazer ve elektromanyetik, elektrooptik, yapay zeka ve otonomi, geniş bant mobil haberleşme ve harp sistemleri, enerjik malzemeler, KBRN ve RF teknolojileri konularında çeşitli seviyelerde teknoloji geliştirme ve Ar-Ge çalışmalarına başladık. Ülkemizde ilk kez Siber Güvenlik Haftası düzenleyerek yerli milli siber güvenliğin önemini en üst düzeyde ele aldık. Başkanlığımız öncülüğünde başlatılan siber kümelenme çalışmaları ve faaliyetleri bugün 150'ye yakın firmanın iştirak ettiği bir küme oluşuma gitti. Burada özellikle siber güvenlik alanında ülkemizin dışa bağlılığının çok önemli ve riskli seviyede olduğunu gördüğümüz için başlattığımız bu kümelenme harekatında çok sayıda yerli şirketimizin devreye girdiğini, çeşitli yazılımlar ve tedbirler geliştirdiğini memnuniyetle görüyoruz. Bu alanda çeşitli paydaşlarımızla beraber var gücümüzle işin mutfağında olmaya önem vererek çalışacağımızı ve kamu başta olmak üzere Türkiye'de siber güvenliğe yönelik ürünlerin yerli olmasını destekleyeceğimizi belirtmek istiyorum. Siber faaliyetleri gözleme ve tehditleri önleme merkezi faaliyetleri kapsamında STM ve Havelsan şirketlerimiz de BTK'dan önce böyle bu merkezleri gündeme aldılar ve bunlar faaliyete devam etmektedirler.